Matematik hazır mısın Tonguç evladım benim?
Hazırım öğretmenim.
Seninle beraber harika bir şekilde 4, 5 ve 6 basamaklı doğal sayıları öğreneceğiz. Bunları okumayı öğreneceğiz. Bunları nasıl yazacağımızı öğreneceğiz ve bunların bizim öğrendiklerimizden ne farkı var ona bakacağız evladım benim.
Bir farkı var mı öğretmenim?
Evet evladım, artık biliyorsun artık birazcık daha sayıları büyütmenin vakti geldi değil mi? Biz şu ana kadar 3 basamak sayılar, 2 basamak sayılar, tam bunların hepsini biliyorduk.
Evet öğretmenim.
Ama artık 4, 5, 6 basamaklı dediğimiz şeyler nedir? Bu milyonlara kadar, yüz binlere daha doğrusu, yüz binlere kadar gelmeyi öğreneceğiz ve ondan sonra çok rahat bir şekilde abone sayısını, YouTube abone sayısını sayabileceksiniz evladım.
Oo. Aa.
Benim tebrik ediyorum seni.
O zaman hemen abone oluyorum öğretmenim.
Evet, şimdi neler öğreneceğiz hemen seninle beraber bakalım evladım. Bu arada programımıza uygun ilerliyoruz. Her gün teker teker seninle beraber Türkçe, fen, matematik, sosyal, din, İngilizce ve diğer haftalarda olacak şekilde her gün bir dersimiz olacak. Her gün evokulda canlı yayınlarımız olacak ve bu canlı yayınlarla seninle beraber hiçbir eksiğini bırakmayacağız ve okula gidemediğin bu yüz yüze eğitimle alamadığın sürece aslında bizimle beraber uzaktan eğitimle mükemmel bir şekilde çalışacaksın evladım benim. O zaman hemen başlayalım. Bugün öğreneceklerimiz 4, 5, 6 basamak doğal sayıları yazmayı ve okumayı öğreneceğiz evladım benim. Sayıları taban blokları ile modellemeyi öğreneceğiz evladım benim ve sayıların bölüklerini göstermeyi öğreneceğiz. Bölük ne demek sence evladım benim?
Bölünmüş bir ük olabilir yani.
Evet, arkadaşlarımız ne diyor bu aralarda? Arkadaşlarımızın neler diyorlar evladım benim? Burada maşallah herkes burada.
Öğretmenim şu anda İmran İran burada, Altuğ Akça burada öğretmenim. Asya
Sami Turan'a selamlar buradan da tebrik ediyorum. Atlas Güçlü'ye selamlar. Evet, başka.
Selam, sizin sayenizde sıkılmıyorum hocam demiş. Selam demek istemiş galiba Ali Tarık.
Tebrik ediyorum.
Atlas Güçlü de Tonguç demiş.
Evet, başka arkadaşlarımızın yorumları var mı evladım benim?
Saadet Beylur, Ardiona Türko, Yiğit Kaplan burada öğretmenim.
Harika. Sabah günaydın diyoruz herkes arkadaşlar. Herkes de günaydın desin birbirine. Çünkü sosyal mesafeyi koruyalım bu arada. Herkes dikkat etsin. Çok fazla yaklaşmayalım.
Zaten hepimiz farklı şehirlerden katılıyoruz öğretmenim canlı yayına.
Aynen, lütfen aman sosyal mesafeyi yine koruyun. Yorum yazarken de koruyun evladım benim.
Meral Hercan da gülücük atmış öğretmenim.
Aynı zamanda rica ediyorum. Neydi o, dur bakayım. Hem elinizde defter kalem varsa mutlaka onlarla not almayı ihmal etmeyin evladım benim. Aynı şekilde de like atmayı, yoklamaya katılmayı unutmayın evladım benim. Şimdi sizinle beraber yan yana 4 rakam bize ne ifade eder ona bakacağım. Mesela şimdi sana sorayım. 6, 7, 4, 3. Burada kaç tane rakam var evladım benim?
1, 4 tane öğretmenim.
1, 2, 3, 4. İşte bu yan yana 4 rakam bize aslında 4 basamaklı sayıyı ifade eder. 4 basamaklı sayıyı ifade eder. Neden 4 basamaklı sayı evladım benim? Çünkü bu, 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 bu her birisi bir basamak demek. Hani biz daha önce öğrenmiştik ya. Mesela 3 yazdığımızda bir basamaklı. 43 yazdığımızda mesela 2 basamaklı. Bu ne basamağıydı? Birler basamağıydı. Bu basamak birler onlar basamağı. Bak 2 basamak olduğu için birler ve onlar geldi.
Sonra 243 diyelim mesela. Birler, onlar, yüzler basamağı. Bak 3 basamaklıya çıktı.
Oo.
Şimdi artık 4 basamaklıya çıkıyoruz. Artık astro matematiğe hoş geldin diyorum sana. 5 rakam olunca ne oluyor evladım benim? 5 basamaklı oluyor. Bayağı zor bir soruydu gerçekten de. Sen de zorlandığını hissettim seni.
Teşekkür ederim öğretmenim.
6 rakam olunca
6 basamaklı.
bayağı zor bir soruydu.
Teşekkür ederim öğretmenim. Zor sorularda da başarılıyım.
Tebrik ediyorum seni. Gerçekten muhteşemsin. Gel bakalım sana bir 5 basamaklı bir sayı yazayım. Mesela hatta bunu da farklı bir renkte yazayım evladım benim. Mesela 7, 2, 1, 4 ve 8. Wow! Bakar mısın? 1, 2, 3, 4, 5 tane basamağı var. Yani bu kadar korkulacak da bir şey yok. Bu arada hani herkes şu anda bu yayını izleyen de milyonları, milyarları falan filan biliyordur illaki. Hani mutlaka abone sayılarından falan filan görüyoruz zaten.
Teşekkürler öğretmenim.
Mesela bu 5 basamaklı, bu da 6 basamaklı sayıya bakalım mesela seninle beraber. 1, 5, 4, 3, 3, 7 mesela. Bakar mısın? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane basamağı var. İşte bundan sonrası da milyonlara gelecek. Şu anda kadar biz binler basamaklarını göreceğiz seninle beraber. Gerçekten de 4, 5, 6 basamaklarda binler basamaklarının nasıl olduğuna bakacağız. Şimdi şunu unutmayalım. 4, 5 ve 6 basamaklı sayıları okurken sayıları bölüklerini ayırmamız gerekiyor. Nereden çıktı bu bölük ya? Bu bölük dediğimiz şey bölüklerini ayırma. Bölük dediğimiz şey aslında üçlü gruplar. Yani adam bize, hatta şöyle yapayım sana ya, burası birazcık daha şey. Hemen şöyle bir tane sayı veriyorum. Bak sana çok basit bir sayı veriyorum. Diyorum ki 3, 5, 7, 4, 8, 2. Bak böyle bir sayı gördün. Yuh artık diyeceksin ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamaklı bir sayı değil mi bu?
Aman Allah'ım.
Bunun 6 basamaklı sayı olduğunu yazayım öyle mi hemen buraya? Süper zekisin. 6 basamaklı bir sayı. Şimdi burada yapman gereken şey ne biliyor musun? Bölüklerini ayırmak. Bölüklerini ayırmak ne demek sence evladım benim?
Bence bölünmüş yüklerini ayırmak. Yani
Harika bak. Şimdi şunu unutmayalım. Aslında bölük dediğimiz şey aslında üçlü grup demek. Bak buraya yazmak istiyorum. Bölük dediğimiz şey 3 basamaklı grup demek. 3 basamaklı grup ne demek yahu? Şimdi hemen göstereyim sana. Bölük dediğimiz şeyin bu olduğunu aldık mı? Bölükleri gösteriyorum. Sağdan başlıyoruz. Sağ neresi? Sayının solu burası. Sayının sağı burası değil mi evladım benim?
evet hocam.
Sağdan başladık. 3 basamak gidiyoruz. 1, 2, 3. İşte bu bölük, bak şurası bir bölük. Burası birinci bölük. Sonrasında buraya geldik ya. Sonra tekrar sağdan başlıyoruz ve sola doğru gidiyoruz. İşte bu da bir bölük. Yani buradaki bölüğün adına biz hemen sana söylemek istiyorum. Birler bölüğü diyeceğiz evladım benim.
Birler tayfası.
Muhteşemsin gerçekten de. Bunun basamağı, bu basamağın altındaki yani bu bölüğe ise Binler bölüğü diyeceğiz. Aman Allah'ım, gerçekten de işler çirkinleşmeye mi başladı ne?
Evet öğretmenim.
Yani dolayısıyla iki tane bölük bileceğiz biz. Birler bölüğü ve binler bölüğü. Zaten fazla bir şey bilmemize gerek yok. Birler ve binleri bilsek yeterli. O zaman birler bölüğü ve binler bölüğü şeklinde alalım. Peki niye bunlar birler bölüğü, binler bölüğü diye adlandırıldı?
Çünkü bunu bulan adamın ismi Ahmet Birler.
Hayır. <laughs> Ne alakası var? Ahmet Birler nereden çıktı? Şimdi bak, bu basamağın adına biz birler basamağı diyoruz. Bu basamağın adına biz onlar basamağı diyoruz. Bak birler, onlar. Ne geliyordu sonra evladım benim?
Yüzler.
Süper zeki bir öğrencisin. Gerçekten de imreniyorum sana bakarken. İnanılmazsın.
Estağfurullah, estağfurullah.
Peki sonrasında ne geliyor biliyor musun? Yüzlerden sonra ne geliyor biliyor musun? Zaten hani günlük hayattan öğrenmişsindir ama yine tekrar binler geliyor.
Bin.
Harika zeki bir öğrencisin. Peki sonra ne geliyor? Burası zor. Ben de çok karıştırıyorum senin yaşındayken gerçekten de. On binler diye saçma sapan bir basamak var. Gerçekten de yapacak bir şey yok.
Anlamsız yani.
Ama ondan sonra ne geliyor biliyor musun? Onu söyledikse hani bak 1, 10, 100, 1000, 10 bin, 100 bin diyoruz.
Aa.
Yani aslında bunu öğrenen bir insan bak 1, 10, 100, 1000, 10 bin, 100 bin şeklinde yazıyoruz evladım benim. Ve bu basamakları öğrendikten sonra işler çok basit. Ve dikkat eder misin? Bu basamakların hepsinin içinde 1000, 1000 ve 1000 var değil mi?
Evet hocam.
O yüzden bu bölüğe binler bölüğü diyoruz. Ya işte bu kadar işte.
Oh be.
Geldik buraya. Bak buradaki basamakların en sağında ne var evladım benim? Birler basamak.
Bir.
Burada en sağında ne var?
Bin.
Binler. En sağındaki basamağa göre aslında biz bölükleri de adlandırıyoruz diyoruz. Bak bu birler bölüğü çünkü en sağında bir var. Bu binler bölüğü çünkü en sağında bin var diyoruz. İşte bunu anladıysan olay bitmiştir zaten. Tebrik ediyorum. Arkadaşların yorumları var mı? Bakın anlamayan <clears throat> arkadaşlarımız varsa mutlaka.
Nursel Gümüş Saadet aynı zamanda Hira adım oku demiş öğretmenim. Şenay Coşar evet demiş.
Neydi o arkadaşımız ya?
Asya Güneş.
Arduino Türk Batu. Ya bu kadar yağdırma mesajları. Saadet ve...
Aa, giriş şey yapmadık galiba öğretmenim.
Evet, tebrik ediyorum.
Onu söylemek istiyorlar.
Evet. Aa, gerçekten de intro yapmadık değil mi? Ama yapacak bir şey yok.
Aa.
Tamam. Şimdi hemen sayıları en sağdan evladım benim. İlk başta ne yapmamız gerekiyor? Sayıları en sağdan bölüklerini ayırarak, daha doğrusu özür dilerim, bölükleri derken üçerli gruplara ayırarak her gruba bir ne adı veririz evladım benim? Bölük adı veririz. Her gruba bir bölük adı veririz. Aynı zamanda her grubun en sağındaki basamağın adını alıyor. Yani her bölük en sağındaki basamağın adını alıyor. Mesela hemen bir örnek vereyim. Bak burada sağdan başladık mı? Kaç basamak bir sayı? 1, 2, 3, 4 basamak. O zaman 3 gittim. 3 gittim, buraya geldim evladım benim.
Evet öğretmenim.
Bu birler bölüğü. Sonrasında diğer bölükse sadece 2 var içinde. Yapacak bir şey yok. Sorun değil. Yani aslında bu sayıyı hemen şöyle yazmak istiyorum sana. 2, 8, 7, 6. Bak bu birler bölüğü, bu binler bölüğünün içindeki sayı. Binler bölüğünün içinde kaç varmış evladım benim?
2.
Süper zekisin. Geldik bu sayıya. Hemen seninle beraber yazalım.
Bu, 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 bu. Şimdi 3 gittim. 3 gittim. Hop. Bu birler bölü. Binler bölü içinde kaç varmış evladım benim?
50.
Süper zekisin. Geldik bu sayıyı yazıyorum sana beraber. 7, 1, 8, 4, 0, 0. Sonra bölüklerini ayırıyorum evladım benim. Hop üçlü grup, üçlü grup. Binler bölünün içinde kaç varmış evladım benim?
718.
Mükemmel zekisin. Bak binler bölünün içinde sadece 2 var. Binler bölü içinde sadece 50 var. Binler bölünün içinde 718 var. Bunları gördükten sonra artık sayıları okumak dünyadaki en basit şeylerden bir tanesi. Ama seninle beraber birazcık alıştırma yapmak istiyorum evladım. Bak rakamlarını kullanarak 4, 5, 6 basamaklı doğal sayılar yazalım mı seninle beraber?
Yazalım öğretmenim.
<clears throat> Hemen bakalım. Şimdi 1, 0, 4, 6, 9 ve 5 rakamlarını kullanacağız. Mesela hemen sana 4 basamaklı bir sayı yazayım. 1, 0, 4, 6. Harika, bitti bu kadar. Bak mesela hemen başka bir sayı yazalım. Bu sefer 5 basamaklı sayı yazalım. 4, 6, 9, 5, bir de 0'ı kullanıyorum. Bak bu 5 basamaklı bir sayı. 1, 2, 3, 4, 5. Veya 6 basamaklı bir sayı yazalım seninle beraber. 5, 9, 4, 6, 0, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bak bütün rakamları kullandım evladım ben burada.
Evet öğretmenim.
Veya 6 basamaklı başka bir sayı yazıyorum. 1 bu sefer başa koyuyorum. 1, 6'yı buraya koydum. 0'ı buraya koydum. 4'ü buraya koydum. 5'i buraya koydum. 9'u buraya koydum. Keyfimin kahyası mısın? İstediğimi yaparım. İstediğim gibi karıştırabilirim değil mi onları? Bak 6 basamaklı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bölüklerini gösterelim mi? Bu birler, bu binler bölü. Bu birler, bu binler bölü. Bu birler üçlü grup, bu binler bölü. Binler bölüğünde kaç var evladım benim?
6.
Hayır. Binler bölüğünde 46.
Aa, 46.
Harika bir hata yaptın. Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim.
Geldik birler bölü 40, 0, 46. Binler bölüğünde de 1 var evladım benim. Gibi gibi. Bak bir tane daha 4 basamak sayı yazalım. 6, 9, 5, 0. Bitti bu kadar. Bir de 5 basamak sayı yazalım seninle beraber. 9, 5, 4, 0, 1. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen bölüştürelim bunları. Birler, binler. Birler, binler. Binler bölümünde kaç sayı var evladım?
95.
Süper zekisin. İşte bunları anladıysan artık bütün soruları trank diye okuyacaksın.
Trank.
Trink diye okuyacaksın. Tebrik ediyorum seni. Geldik seninle beraber işte basamak adlarını tekrar etmeye. Şimdi 4, 5 ve 6 basamaklı doğal sayılarda evladım benim. Binler basamağı, binler basamağı ve aynı zamanda 10 binler basamağı, demin de sana göstermiştim ya. Aynı zamanda 100 binler basamağı var diyoruz ve bu işin sırrı aslında bunları okuyabilmek. Hemen seninle başlayalım mı? Bu 5 hangi basamak evladım benim?
Birler basamağı.
Birler basamağı. Muhteşem zeka fışkıran bir öğrencisin. Gerçekten de harikasın. Hemen buraya yazıyorum. Birler basamağı. Süper zekisin. Hemen bu bir hangi basamak evladım benim?
Onlar basamağı.
Süper zeki bir öğrencisin. Gerçekten de imrenerek bakıyorum. Geldik buraya baktık.
7. Yüzler basamağı. Birler, onlar, yüzler. Bunu bileceğiz. Birler, onlar, yüzler. Çok basit.
Birler onlar yüzler.
Sonrasında gelen basamak, yani dördüncü basamak artık birazcık işleri cılkından çıkartıyor ve binler basamağı oluyor. Ardından gelen basamaksa artık iyice zıvanadan çıkaraktan neyi gösteriyor bize? On binler basamağı diyor ve artık ben diyor 100.000 aboneye ulaştım ve 4 dediğimiz sayı harika, yüz binler basamağı diyoruz ve gerçekten de bu basamakları çok iyi bilmemiz gerekiyor.
Sarı plaketiniz geldi öğretmenim. Öğretmenim siz YouTuber mısınız?
Evet, YouTuber'da kasıyoruz. Aman kasıyoruz.
YouTuber'lar neden farklı ayakkabılar giyiyorlar öğretmenim?
YouTuber'larda bir moda. Evet, ben böyle çok seviyorum güzel ayakkabı.
Hep böyle geniş uzun tişörtler giyiyorsunuz öğretmenim.
Aynen, yani birazcık daha öyle takılıyoruz biz ama yapacak bir şey yok.
Tarzsınız öğretmenim.
Ben BS'yi de çok oynuyorum bu arada, onu söylemek istiyorum.
Oo.
Bu arada Spike'ım, Leon'um hepsi var.
Kaç kupanız var öğretmenim?
17.000 kupon var ve güzel gidiyor her şey.
Oo.
Şimdi geldik. Kulübün var mı senin evladım benim?
Benim kulübüm var öğretmenim.
Evet, Apache'ler kulübüydü. Evet.
Apache'ler.
Şimdi geldik bak. Sağdan başladık mı üçlü grup. Bu bölük. Bunun bir tane daha gidiyorum. Bu da başka bir bölük. Bu birler bölüğü, bu binler bölüğü. Bunları unutmayacağız. Zaten binler bölüğündeki her bak 10 bin, 1000, 10 bin, 100 bin diye gidiyor. Diğerleri ise 1, 10, 100 diye gidiyor diyeceğiz. Bunları bildiysek olay bitmiştir diyoruz. Ne demiş arkadaşım Meral Can? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Bravo diyorum Meral. Gerçekten muhteşemsin diyoruz. Mucize Uğur'a da merhaba diyoruz buradan. Tebrik ediyorum seni. Geldik dünyanın en yüksek dağının 8848 metre uzunluğu ile Everest Dağı olarak bilinmesine rağmen Pasifik Okyanusu'nun tabanında yükselen Mauna Kea'nın okyanusun üst kısmında kalan yüksekliği 4207 metredir.
Of. Oo.
Wow! Gerçekten fazlaymış. Böylece Mauna Kea okyanus tabanından itibaren 10.100 metreye ulaşır. Vay be, demek rekoru kırmış. Neymiş bu ya? Enteresan bir yeni nesil soruya benziyor.
Sıra dışı, sıra dışı öğretmenim.
<clears throat> Yukarıdaki bilgide kullanılan doğal sayıların okunuşlarını yazalım demiş. Gerçekten de okunuşlarını bir öğrenmek artık zamanı geldi değil mi evladım benim? Seninle beraber şunların okunuşlarını öğrenelim.
Evet öğretmenim.
Şimdi demin sana şu sayıyı yazmıştım, hatırlıyor musun? Evet.
Öğretmenim bu sayılar çok zor, çok yüksek bir sayılar öğretmenim.
Evet. Şimdi bu sayıların okunuşunda şunu yapmamız gerekiyor. Hemen buraya yazmak istiyorum. Okunuşu. Bak burası çok değerli. Okunuşunda şuna bakacağız. Diyeceğim ki, hayır bak çok basit bir mantık var burada.
Yüksek sesle mi okumalıyız öğretmenim?
Diyeceğim ki yahu bunu okuyabilir misin bana? Şu sayıyı, sadece bu sayıyı okur musun bana?
482.
Mükemmel zekisin. 482. Bu sayıyı okudun. Bu sayının hangi bölükte olduğunu söyler misin bana evladım benim?
Birler.
Harika. O yüzden bu sayıyı olduğu gibi okuyoruz. 482. Ama bu sayıya geldiğim zaman bu sayı hangi bölükte evladım? Hemen söyler misin bana?
Binler.
Harika. Bu sayıyı okur musun bana? Hiç başka bir sayı görmesen burada. Bu sayıyı okur musun bana?
357.
Harika. Hemen yazıyorum. 3, 157. Bunu yazdım. Sonra bu sayının bölüğünü söyler misin bana evladım benim?
Binler.
Harika. O zaman 357.000. Bu sayıyı okur musun bana?
482.
482. 482. İşte bu kadar. Yani yapmamız gereken tek şey binler bölüğündeki sayının okunuşunu yazmak, ardından da yanına 1000 koymak. Bitti bu kadar kebap ve gerçekten de inanılmaz lokum gibi bir konu. O zaman seninle beraber gel bunları okumaya başlayalım. Hemen bunu okur musun bana?
59.
Hayır bak dikkat et. Bu bölükte 594 vardı.
594.
O zaman 594 hangi bölükteydi bu?
1000.
594.000. Bunu okur musun bana?
601.
594.601. 594.600. Gel buna. Bunu okur musun bana?
160.
160. Hangi bölükteydi?
1000.
160.000.
459.
4. Mükemmel zekisin. Gerçekten olağanüstü. Geldik bunu okur musun bana?
95.
Hangi bölükteydi?
95 bin.
95.000.
401.
Harikasın. Bunu okur musun bana?
46 bin.
46.000.
950.
Mükemmel. Ya ben bu kadar... Bunu okur musun bana? Bu çok zor. Bu çok... Bak bunu yapalım ilk başta. Bunu okur musun bana?
6.
6. Hangi bölük?
6 bin.
6.000.
950.
Mükemmel. Bunu okur musun bana?
1.
1.000 olmaz ki. 1000 diyoruz işte burada da.
Ay.
1000.
46.
Harikasın. 1000. Bu en zoruydu. Bunu yazmak istiyorum. 1046 diye yazıyoruz bunu. Gerçekten zordu. Arkadaşlarım mutlaka okuyanlar da vardır. Muhteşemsiniz gerçekten de. Hepinizin maşallahı var diyorum. O zaman senle beraber hadi bakalım. 8848 zaten okudum ben bu soruyu okurken de. Hemen sana bölüklerine bölüştürüyorum. Bak ne yapıyoruz evladım benim? Bu birler bölüğü, bu binler bölüğü. Binler bölüğünde ne vardı burada evladım benim?
8.
Harika. O zaman ben bunu hop 8 8 bin 800 148 diye okuyorum evladım benim. Gerçekten de birazcık uzun sürdü. Geldik buraya. Bunu hemen okuyalım seninle beraber. 4000 bak, okudum hemen bak. Hemen durduramıyorum ki kendimi. Bilince hava atıyoruz tabii ki. Hemen buradan baktık. Sağdan başladık. Sonra gittik. 4 4 bin. Çünkü aslında bu binler bölümünde tek bir sayıydı. Bunda pembiş yazalım bari. 4200 207 şeklinde okuyorum evladım benim. Şunu da okuyalım. Bu zor, gerçekten zor. Hemen sana bunu bir analiz edelim ilk başta. Şöyle yazdım. Sonra bölüklere ayırıyorum. Bu birler bölüğü, bu binler bölüğü. Şimdi binler bölüğünde ne var evladım benim?
10.
Harika. O zaman 10 bin, 10 bin, 100. Bitti bu kadar. Aslında ne kadar basitmiş değil mi?
Aa.
Zor gibi gözüküyor.
Çok da havalı duruyordu.
Aslında çok basit. Harikasınız. Tebrik ediyorum hepiniz. Harika diyoruz ve çılgın bir soru çözelim seninle.
Aa, çıldıracak mıyız öğretmenim?
Ay çıldırmayacağız, merak etme. Yanında görselde verilen hayvanların her biri rakamlarının sayısı adlarındaki harflerin sayısına eşit olan besinleri yiyecektir. Rakamlarının sayısı adlarındaki harflerin sayısına eşit olan besinleri yiyecektir. Wow, gerçekten birazcık karışık bir soru. Ne demek ki bu acaba? Şimdi bu hangi hayvan? Hemen söyler misin bana?
Sincap.
Yuh ne sincapı ya bu ne? Evladım bu tavşan ya, bildiğin tavşan. Değil mi? Tavşan, evet. O zaman tavşan. Kaç harfli evladım ben bunu?
6.
1, 2, 3, 4, 5, 6 harfli. O zaman bunun da 6'yı seçeceğiz. Bunu hemen söyler misin adını bana?
Fare.
Harika zeki bir öğrencisin. Bravo diyorum. Kaç harfli? 1, 2, 3, 4 harfli. Çat diye bunu da yazdık. Gel, bu hangi hayvan?
Tilki.
Tilki. Hemen 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane harfli bunu da yazdık. O zaman bunu yiyeceği şey aslında 6 rakam olduğu için, 6 sayı, harf olduğu için 6 rakamlı olması gerekiyor. Harflerin sayısına eşit. O zaman bak, bu 1, 2, 3, 4 tane rakamlı, 4 basamaklı bir sayı. 1, 2, 3, 4, 5 basamaklı bir sayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamaklı bir sayı. O zaman ya tavşan bunu yiyecek.
Tavşan zaten havuç yer.
Zaten havuç yer. Süper zekisin. Hangi besin yemeli? O zaman tavşan, tavşan havuç yemelidir. Fareye bakalım sana beraber. Fare 4. O zaman 4. Yani fare elma yemelidir. Evet, muhteşem. Arkadaşların cevapları var mı bu arada bununla alakalı?
Evet öğretmenim.
Tebrik ediyorum. Tilki de tavuk yemelidir. Ama yazık tavuklara yemesin. Başka bir şey verelim diyoruz. Ve tilki de tavuk yemelidir diyerekten de muhteşem bir şekilde olayımızı...
Öğretmenim Burak Yaman yazmış. Fare elma, tavşan havuç, tilki horoz demiş.
Bravo diyorum Burak Yaman'ın ismini buraya yazmak istiyorum. Gerçekten de Burak Yaman tarihe geçen ilk Türk 4. sınıf öğrencisi olaraktan
Caner Deveci tavşan 6 harf, sincap 6 harf, tilki 5 harf demiş.
muhteşem. Alt tavşan.
O da sincap zannetmiş öğretmenim.
Evet, sincap gibi gözüküyor ama ya olsa da sincap olsa da aynı şekilde altı harf oluyor.
Aa, cevaplar değişmez.
Dolayısıyla sincapın havuç yemesi de absürt bir şey olurdu. O yüzden yapmayalım diyoruz.
Sincaplar fındık yer.
Geldik hemen klas bir soru çözelim. Gerçekten klas ve elit bir soru.
Oo.
Hemen bakalım. Yukarıda üzerlerinde yazılı doğal sayıları okuyan çocuklardan hangi ikisi balonlarını değiştirirse okunuşların tamamı doğru eşlenir? Şimdi şurada ne yazıyor? 3, 5, 0, 7, 6 yazıyor. Hemen bunu yazalım sana böyle. 3, 5, 0, 7, 6 yazıyor.
Burada ne yazıyor? 2, 4, 9, 0, 6, 4 yazıyor. Burada ne yazıyor? 1, 0, 2, 4 yazıyor. Şimdi bölüklerini ayıralım mı sana beraber?
Ayıralım öğretmenim.
Bak bu birler bölüğü, bu binler bölüğü. Bu birler bölüğü, bu binler. Üçlü üçlü. Bu birler bölüğü, bu binler bölüğü. Binler bölüğünde sadece bir var, görüyor musun? Şimdi bunu okur musun bana?
35.
35. O zaman hemen yazmak istiyorum. 35 ama hangi bölükteydi? Binler bölüğündeydi. 35.000. Bunu okur musun bana evladım benim?
0,76.
Sıfırı okumayız. 76 deriz. Harikasın. 76 deriz. Geldik buraya. Şunu okur musun bana?
24.
Hayır.
Ha, 249.
Üçlü. 249. 249 dedim. Hangi bölükte değil evladım bu? Hemen bu binler bölümünde.
1000.
O zaman bini de yazdık. Sonra burayı okur musun bana?
64.
64. Sıfırı okumayız. 64 diyoruz. 64 diye buraya yazdım. Geldik buraya. Burada ne yazıyor Allah aşkına? Bir tanesi.
1.
1. O zaman ne diyeceğiz burada?
1000.
1000 diyemediğimiz için 1000 diyeceğiz. 1000 ve hani 1000 yazmıyoruz artık. Burası da 0,24 değil de 24 diyoruz. 1024 diyoruz. Şimdi hangisi? 1024 doğru yapmış ya.
Aa.
O zaman bak 35.076 burada olmalıydı.
Ayça ile Osman değiştirecek.
Mükemmel. Ayça ile Osman. Osman nereden çıktı? Ayşe nereden çıktı? Tebrik ederim.
Ayça kırmızı tişörtlü öğretmenim.
Evet. Bu iki arkadaş yer değiştirirse, daha doğrusu bu iki balon yer değiştirirse doğru cevabımızı bulmuş oluyoruz. Gerçekten muhteşemsin evladım benim.
TKO Yılmaz da bilmiş ki yer değiştirecekmiş.
<clears throat> Bir de blok soru yapalım sana. Mustafa Kemal Atatürk 10 Kasım hangi tarihte vefat etmişti Atatürk evladım benim?
1938.
1938. Peki hangi tarihte doğmuştu evladım benim?
1881.
Muhteşemsin. Gerçekten genel kültürün harika. Hayata gözlerini yumdu. Allah rahmet eylesin. Yukarıdaki bilginin doğru olarak tamamlanabilmesi için taban blokları ile modellenen sayının cümledeki boşluğa yerleştirilmesi gerekmektedir. Ha, tamam. Buna göre taban blokları ile modellenen sayı kaçtı demiş. Şimdi bak burasında, burada dikkat edelim. <clears throat> Bunu zaten söyledik ama <laughs> evet artık yapacak bir şey yok.
Bunu 1938 tane sayacak mıydık öğretmenim?
Hayır işte buradaki mantık şu. Taban bloklarının her birisi, bak dikkat et. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu bir onlu sütun. Bak şunlar onlu sütunlar. 1, 2, 3 onlu sütunlar. 3 tane onluk ne eder? 3 onluk 30 eder.
30.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane değil mi? O zaman 8 birlik, 8 birlik 8 eder evladım benim. Aynı zamanda bak buradaki her bir Şey bloksa yüzlük gösterir. Bak hemen göstermek istiyorum sana. 1, 2, 3 10'du. Bu da 10'du. 10, 10, 10, 10 çarpı 10'dan aslında bunun her birisi yüzlüktür. Dolayısıyla kaç tane yüzlük var?
Oo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yüzlük burada var. 9 tane yüzlük burada var. Ve bu büyük küp de neyi gösterirdi evladım benim? Binliği gösterirdi. Aslında bir tane binlik. O zaman bak 9 tane yüzlük 900. Bir tane binlik 1000 ediyor. O zaman bunların hepsi topladığımız zaman 1938. Zaten adı da üstünde 1938 ediyor.
Aa.
Ve bu sayıyı yazdığım zaman binler basamağında 1, yüzler basamağında 9, onlar basamağında 3 ve aynı zamanda birler basamağında 8 diyoruz. Ama biz ne yapıyoruz evladım benim?
Biz ne yapıyoruz hocam?
Her zamanki gibi 1938 yapıyoruz. Bu neydi hatırlıyor musun evladım benim?
Aa. Sonsuzluk.
Bu sonsuzluk işareti, sonsuzluk sembolü ve 8'i yatırıyoruz. Kusura bakma 8 arkadaşımız diyoruz ve muhteşem bir şekilde seninle beraber öğrendiklerimizi gördün.
Ödevlerimiz nedir öğretmenim?
Şimdi sana hemen ödevlerini vermek istiyorum. Ödevlerin çok değerli çünkü bu öğrendiklerimiz üzerine soru çözmelisin. Hemen 0'dan 4'e kitabımızı açıyoruz seninle beraber. 0'dan 4'e kitabımızdan hemen seninle ilk dersimiz maşallah gerçekten de ilk adımı attık matematiğe, ilk girişimizi yaptık. 0'dan 4'e kitabımızdan sayfa 76 ve 77'yi yapmanı istiyorum seninle beraber.
Hayırlı uğurlu olsun öğretmenim.
Ve aynı zamanda evet 76 77 yap. İki sayfa ver. İki sayfa verdim sana. Bu sefer yeterli.
Teşekkürler öğretmenim.
Aynı zamanda evladım benim Zoru Bankamızdan da ve kupadan da vereceğim şimdi sana. Zoru Bankası'ndan da evladım benim. Hemen sana göstereyim. Zoru Bankası tüm dersler kitabımızdan da. Birazcık zorlayıcı sorular var bu arada, onu söylemek istiyorum. Sayfa 78 ve 79'u yapmanı istiyorum. Hatta 80 ve 81'de yapabilirsin. Ama sayfa 78 ve 79'u mutlaka yap. Yani M1 testini yapmanı istiyorum. Zoru Bankası tüm derslerden evladım benim. Ve yeni nesil matematik problemleri kitabından da evladım benim. Aslında problemleri daha iyi anlayabilmen için mutlaka bir giriş yapman gerekiyor artık. Yani problemler, yeni nesil problemler gerçekten çok değerli. Dört dörtlük bir şekilde öğreneceğiz bunları. Doğal sayılardan ilk kısmı sayfa 8 ve 9'u hatta 10 ve 11'i yapmanı istiyorum. Eğer bu ikisini yapabilsen de muhteşem olur evladım benim. Ve kupa olan arkadaşlarımıza sürekli ödev ver, ödev ver dediler. Biz de kupa olan arkadaşlarımıza da, kupa kitabı olan arkadaşlarımıza da hemen sana şuradan vermek istiyorum.
Kupa, kupa.
Buradan ilk kupadan yani birinci adımdan evladım benim. İlk kupadaki matematik kısmını yapmanızı istiyorum. Eğer bunu yaparsan zaten matematik kısmını yapsan bu olayı bitirmişsin demektir. Hadi bakalım o zaman bir sonraki dersimizde görüşeceğiz. Ödüllü sorumuzu yap, yorumları yolla. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.